Yüksek.
وظن أنه الفراق.
Başlanmazsak.
والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Başlanmaz.
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Saygıdeğer cemaat-i Müslümin, Allahu Teala cehennem azabını subhanallah tasvir ederken gerçekten çok ciddi bir şekilde anlatmakta, izah etmekte. Bakınız Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala aleyha tis'ate aşar buyurmaktadır. Cehennem azabının üzerinde 19 tane bekçi vardır diyor Allahu Teala. Ki biliyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde cehennem azabının en hafif azabından subhanallah bahsetmekte. Ki orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir kişiden bahseder ki ayağının hemen topuğunun altında cemretani diyor. Yani iki alevli koz, iki alevli taş ki yagli minhuma dimâguhu. Bu iki alevli taş insanın subhanallah beyninin subhanallah köpürmesine vesile olur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O kadar hararetli, o kadar sıcak ki insanın beyni köpürmeye başlayacak. Ve Allahu alem patlayacak da yani. Ve bu cehennem azabının en hafif azabıdır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu cehennem azabının üzerinde, cehennemin üzerinde 19 tane bekçi olacak ve cehennemlik olan kullar nida edecek, bağıracaklar. Bizi kurtarın diye. Yeter artık diye. Ve bazı ayet-i kerimelerde müsaade edin de hani bir anlık da olsa bir mola, bir anlık da olsa bu hani azap bir sonlansın, bir nefes alalım gibisinden subhanallah nida edecekler. Ve Tamamen ama tamamen unutulacaklar. Hiç kimse de icap etmiyor. Ve seneler sonra çok böyle kat'i, çok net bir şekilde ki bu melekler, yani dehşet verici melekler, hiç gülümsemeyen, azap için subhanallah halk edilmiş, yaratılmış olan melekler yanıtlayacak. Diyecekler ki ya unutun, böyle bir şey olamaz. Size mesaj gelmedi mi? Yani bir nevi size akıl gelmedi mi? Gün gelmedi mi? Geceler gelmedi mi? Onlarca sene gelmedi mi? İmkanınız olmadı mı? Oldu. Dolayısıyla böyle bir yanıt. Ardından tekrar bağırmaya başlayacaklar. Biliyorsunuz cehennemde asıl bekçi olan Malik diye bir peygamberdi. Onlar da ya Malik, ya Malik, Kur'an-ı Kerim'de geçiyor bu ifade. Ya Malik liyaqdi aleyna rabbuk. Ya Malik liyaqdi aleyna rabbuk diye bağırmaya başlayacak. Ey Malik, söyle Rabbin bizleri imha etsin, helak etsin, artık yaşamak istemiyor. Ve Malik yanıtlamayacak. Ve müfessirler diyor ki 1000 sene boyunca bağıracaklarmış. Yani o azap içinde, o dehşet verici olan azap içinde, yani ki ateş dahi simsiyah, yani bir ateş, bağıracaklar, bağıracaklar, 1000 sene boyunca bir yanıt yok. Sonunda Malik icap edecek ve diyor ki Kur'an-ı Kerim'de bu ifade geçiyor, iki kelime. İnnekum mâkitun. Bitti. Yani 1000 sene bağırdıktan sonra, yani ömründe hiç gülümsememiş, sadece azap için yaratılmış, dehşet verici olan Malik iki kelime buyuruyor. Orada diyor ki burada kalacaksınız diyor. Bitmiştir olay. Ardından subhanallah bunlar tamamen mahvoluyor ve tekrar ne yapıyorlar? Allahu Teala'ya nida etmeye başlıyorlar. Allahu Teala da icabet etmiyor. Sonunda da icabet ediyor ve diyor ki işte ayetlerimiz gelmedi mi size gibisinden. Ve diyor ki وَلَا تُكَلِّمُونَ. Asla ama asla bir daha bana konuşmayın diyor Allah. Yani bu cehennem azabı böyle bir şey. Yani biz genellikle cehennem dediğimiz zaman böyle çok hafife alıyoruz gibi geliyor bana. Yani artık hani ne bileyim cehennemde bir müddet kalacağız, ondan sonra cennete gideceğiz, nasıl müminiz gibisinden böyle çok acayip hafife alıyoruz yani. Halbuki Allah'ın kitabını okuyan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıyan, bilen ve bu yani hadis-i şerifler, ayet-i kerimeler üzerinde ciddi manada tefekkür eden bir kişi var ya, yani bunu dayanamaz yani. Bir mümin subhanallah olmayacaksa ne olacak? Ya bu ömür gerçekten çok kısa ve yani şu sayılı günler bizim ebedi hayatımızı belirleyecek. Ebedi hayatımızı belirleyecek. Yani akıllı bir kişi 2-3 günlük dünya için ahiretine asla ama asla satmaz.
Dolayısıyla namazlarımızı, Allahu Teala ile bağımızı kesinlikle ama kesinlikle tekrar bir gözden geçirmek lazım diye düşünüyorum. Ben hususen bugün dedim ki ya bir cehennem azabını bir anlatalım. Çünkü cennetten hep bahsediyoruz, değil mi? Yani aslında bir de ahiretten bahsettiğimiz zaman bu sefer şöyle bir şey geliyor. Ya hocam biraz da dünyadan bahsedin. Ya bizim dünyayla bir sıkıntımız yok ki. <laughs> Ya ben öyle bir kişi tanımıyorum en azından. Var mı tanıyanız? Yani böyle ya bu hakikaten dünyayla ciddi bir sıkıntısı var dediğiniz bir kişi var mı? Yok yani. Öyle bir kişi yok. Yani bizim öyle bir derdimiz yok aslında. Dünyadan gerçekten nasibimiz biz alıyoruz. Alıyoruz yani. Hem de tam manasıyla alıyoruz. Dolayısıyla bu husus üzerinde ciddi manada tefekkür etmek lazım. Rabbim Celle Celaluhu cümlemize hayırlı, bereketli ömürler nasip eylesin. Razı olduğu kullarından eylesin. Cennet ehli olan kullarından eylesin. Her türlü çirkinlikten muhafaza eylesin. Dünyaya dalıp da ebedi olan ahireti unutan kullarından eylemesin Rabbimiz Celle Celaluhu. Bir de büyüklerimiz için vefat etmiş olan saygıdeğer cemaatimiz için de inşallah bir dua edelim inşallah. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, Ya Erhamer Rahimin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş olan Müslümanların ardından nasıl dua ettiyse biz de öyle dua etmekteyiz, makbul eyle ya Rabbi. Vefat etmiş olan müminler, muttakiler için nasıl dua ettiyse biz de öyle dua etmekteyiz. Makbul eyle ya Rabbi. Salihler nasıl dua ettiyse, veli kulları nasıl dua ettiyse, peygamberler, sahabe, tabi'in, büyükler nasıl dua ettiyse biz de dua etmekteyiz. Ya Rabbi kabul eyle. Ya Rabbel alemin, kabir azabından muhafaza eyle. Cehennem azabından beri eyle ya Rabbel alemin. Razı olduğun mümin, muttaki, muhlis kullarından eyle. Günahlarını affeyle ya Rabbi. Kabirlerini pür nur eyle ya Rabbel alemin. Her türlü çirkinlikten, fitneden muhafaza eyle ya Rabbel alemin. Ya Rabbel alemin, kabirde yalnızlıklar nasip eyleme. Salih kullar, salih yaratmış olduğun kullar nasip eyle ya Rabbel alemin. Ki bizlere eşlik etsinler. Kabrimiz cennet bahçelerinden bir bahçe olsun. Ya Rab, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ifade ettiği gibi gözün subhanallah görebildiği kadar geniş bir kabir nasip eyle ya Rabbel alemin. Ve cennetten subhanallah o güzel nefesi kabrimizde teneffüs etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle kıyamet günü haşreyle ya Rabbel alemin. Onun sancağı altında olmayı nasip eyle. Ve o mübarek, güzel, pak ellerden içmeyi nasip eyle ya Rabbel alemin. Havz-ı Kevser'den içmeyi nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Bizleri sevdiklerimizle birlikte cennette ebedi olarak haşreyle. Onlarla ebedi olarak birlikte olmayı nasip eyle. Büyüklerimizi özledik, anamızı, babamızı, sevdiklerimizi, kardeşlerimizi özledik ya Rab. Onlarla tekrar kavuşmayı nasip eyle. Onlara huzurlar ver ya Rabbel Alemin. Rahmet eyle, mağfiret eyle ya Rabbel Alemin. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar. Birahmetike ya aziz ya gaffar. Vahşurna ma'an nebiyyina ve habibina ve rasulina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi'l ahyar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hasreten vefat etmiş olan büyüklerimizin ruhu için Lillahi Teala'l-Fatiha.
Allah.